Ne yapıyorsun?
Affedersin.
Neyin var senin? Topla oynamıyorsun, savaşıyorsun sanki.
Ne? Enerjim yüksek, ne yapayım?
Daha çok hırsa benziyor.
Yanlış. Bir fikrim var.
Söyle.
Paris'e gidelim.
Olur. Ne zaman?
Bu akşam.
Olmaz.
Neden?
Bir açılış var, davetliyiz.
İlgilenmiyorum.
Ama önemli. Gitmek zorundayım.
Ama ben gelmek zorunda değilim.
Ben duşa gidiyorum.
Çıkıyorum ben.
Ben sizi gitti sanıyordum.
Tam çıkarken telefon geldi, döndüm ya.
Duymadım ben.
Dalgınsın. Canın istediği bir şey var mı alayım?
Yok, sağ olun.
Kınalı yapıncak. Masum. Savunmasız. Saf yürekli küçük kız. Oyun bitti. O güzel maskenin altından bütün çirkinliğin ortaya çıktı. Biz birbirimizi sevmedik hiç. Bir gönül eğlencesiydi bizimki derken doğru söylüyormuşsun. Yalan olmasını istemiştim aptallar gibi. Senin bir kalbin, gururun, vicdanın var sanmıştım. Kandırdın. Nasıl zehirledin beni? Masum olduğuna inandırdın. Nişanlını, Cemil'i, beni, hepimizi birden idare ettin. Hiç çekinmeden, vicdanın sızlamadan. Ha bir de o meçhul sevgilim vardı. Kim bilir bilmediğimiz kaç kişi daha. Sıra Kemal Bey'de şimdi. Aşıklarının sayısını biliyor mu? Karnındaki çocuğun Cemil'den olduğundan haberi var mı? Yoksa o da bu aşağılık oyunun bir parçası mı? Niye susuyorsun?
Konuşsana. İnkar edip yine yalan söylesene. Yazıklar olsun sana. Seni düşünerek geçen her anıma yazıklar olsun. Zehrini kalbime akıtan dudaklarına yazıklar olsun. Alo.
Kenan Bey.
Ne istiyorsun?
Konuşmamız lazım.
Seninle konuşacak bir şeyim yok benim.
Benim var Kenan Bey. Benim size söyleyeceklerim var.
Dinlemeyeceğim seni.
Ben sizin hakaretlerinizi dinledim. Siz de beni dinleyeceksiniz. Yok öyle lafı söyleyip gitmek.
Peki tamam. Söyle bakalım ne söyleyeceksin?
Telefonda olmaz. Yüz yüze konuşmamız lazım. Yarın sabah buluşalım.
Evet biliyorum orayı. Peki şimdi sen sırf beni görmek istiyorsun diye oraya koşacağımı mı sanıyorsun? Boşuna bekleme kınalı yapınacak. Gelmeyeceğim.
Cesaretiniz varsa gelirsiniz. Telefonda değil. Yalanlarınızı gözümün içine bakarak söylemeye, cevabımı duymaya cesaretiniz varsa gelirsiniz.
Kenan.
Gel.
Kafedeyim ben.
Tamam geliyorum.